Merhaba arkadaşlar. Bugün Avengers serisine başlıyoruz. Bu arada bu üzerimdeki zırh arkadaşlar. Ee, Ant-Man zırhı değil. Başka bir zırh arkadaşlar. Ee, bakın böyle mod işte. İçinde e, arkadaşlar canavarlar falan var. Oo, yumurtalar. Aha bakın bir de bu arkadaşlar bu var. Size şimdi bunun, bunun ne olduğunu göstereceğim. Bakın. Hani Doktor Strange var ya arkadaşlar. İşte onun pelerini bu. Bakın giydik. Görüyor musunuz? Böyle giyiyoruz işte. Arkadaşlar. Güzel bir şey. Arkadaşlar bu da. Size e, şimdi diğer canavarları göstereceğim. Mesela arkadaşlar bazen telif yiyeceğim arkadaşlar bu seride. Arkadaşlar bu ikisi var. Iron Man ve e, Black Widow arkadaşlar onlar. Iron Man ve Black Widow. Tabi arkadaşlar sadece bunlar değil. Daha bir sürü karakterimiz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Mesela bu var arkadaşlar, bakın. Hani Lakun vardı ya arkadaşlar Avengers'ta. Arkadaşlar bu arada herhalde mod Türkçe. Ee, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bu da uzay süper kahramanlarında vardı ya arkadaşlar, o da var. Bir de bu Thanos arkadaşlar. Şu an Thor'da vardı da herhalde Thor'u öldürdü Thanos. Arkadaşlar bunlar da Love modda geliyor. Böyle yani. Şimdi şunu aa, aha aynen gösterdik. Değil mi? Yok. Biz bunu gösterdik arkadaşlar. Bu var bu adı arkadaşlar uzay süper kahramanların kaptanı. Bu da var arkadaşlar. Bu Hulk'aydı herhalde adı bunun. Tam bu var arkadaşlar. Neymiş? Drax. Drax var arkadaşlar. Sonra Spiderman var. Ama demir örümcek adam görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Spider olamaz ya, örümcek adam öldürdü. Bu da bu da Black Widow herhalde arkadaşlar be. Aydınlıkta yok. Black Widow değil arkadaşlar. Vision herhalde seviyordu arkadaşlar. Bu hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum, hatırlamıyorum değil, e, bilmiyorum arkadaşlar. Bu da Groot, hani var ya arkadaşlar, işte Groot o. Groot. Bu kim? Durun. Ha, War Machine mi? Durun.
Aynen. Vurmaz. Bakın normal halinde var derken bunun niye arkasında normal halinde de silah var anlamadım arkadaşlar. Neyse sonuncusuydu bu War Machine değil mi? Var makinesi. Yani var makinesi. O da var. Hı, Türkçesi arkadaşlar. Var makinesi. Aslında var makine doğru Türkçesinde arkadaşlar. İngilizcesi de War Machine arkadaşlar. Şimdi bu sırayı bir göstereyim size. Bu he bunu gösterdik. E bunu bu sırayı biz göstermiştik size. Durun. Herhalde bunu bir üstteki yani. Kadar yaptık mı ya? Durun. Şunları bir ararım. Hulk, bakın Hulk çok önemli. Şu an başka Hulk yani bu var. Başka da yok. Hmm, başka Hulk yok arkadaşlar. Şu an bu var arkadaşlar. Bu da taş arkadaşlar bir tane. Bu da bir taş. Şu an bu var. Arkadaşlar Vision da var bu arada bu modda söyleyeyim. Ama görünmez zor e, olamıyor arkadaşlar bu modda herhalde. Arkadaşlar bir de bunlar var. Doctor Strange. Aa, pelerinim gitmiş. Bakın bir de şuna bu var. Bu da Ant-Man gibi bir karakter arkadaşlar. Şuna e, Falcon var arkadaşlar. Bir de bunu bilmiyorum arkadaşlar bunun adını. Bu kim? Bunu yeniyor da bilmiyorum. He, Hulk. Tamam. Yanında içi göremedim de arkadaşlar yanında için. Şöyle şunları da şu pelerini de göstermiştim arkadaşlar. Siz tekrar göstereyim size. Bakın pelerin böyle, bir dakika. Ha, yok. Arkadaşlar bir de Thor da var. Onun da pelerini var arkasında. Ama biz giyemiyoruz bakın. Doktor Strange'in pelerini giydik. Black Panther bu. Aha Vision. Bakın Vision. Gördünüz mü arkadaşlar? Vision da var. Arkadaşlar bir de Vision'ın ölü hali de var. Bakın Vi o Vision'ın ölü halini göstereceğim size arkadaşlar. Durun. Bir dakika, Vision'ı yok. Şu da Vision. Ha.
Heh, Vision bir ölsün arkadaşlar. Size göster. Yok durun, başka bir yerde test ederim. Şurada bir test ederim. Şunun ölü halini. Hadi. Hadi hadi Vision. Vision hadi savaş. Durun, Vision'ı bir Thanos'un yanına koyarım arkadaşlar. Vision'a saldır. Vision'a saldırmıyor arkadaşlar. Thor'u da gösterdik size. Pelerini de gösterdik. Oma to bir şey arkadaşlar, Pelerini bakarım. He, Omoto E'ye. Bir şey böyle. Şimdi arkadaşlar bunun üzerindeki durun. He, varmış. Arkadaşlar şu an ben A E T R A E T'yi anlamadım arkadaşlar. İlk önce size onu göstereyim. Bakın böyle bir şey. Herhalde o da bir tas. Vision. Vision. Hadi. Neyse Vision birazdan sadır. Aha Thanos. Aha normal Thanos'u da çağırabiliyoruz. Güzel iyi. Tamam. Zaten başka Thanos da yok arkadaşlar. Güçsüz Thanos'u çağırdık. Vision nerede? Arkadaşlar Vision yok. Vision. He, vi arkadaşlar işte Vision'ın ölü hali bu. Gördünüz mü? Şu an bir vurduğunuz mu tam ölüyor arkadaşlar. Bir vurduğunuz zaman arkadaşlar tekrar. Bir de arkadaşlar bunun tasını da alabiliyorsunuz. Böyle çıkıyor tası. Bakın. Mint tası yazıyor arkadaşlar. Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Bakarım. Bu da Kaptan Amerika ama arkadaşlar Thor'un çekici ve kalkan var arkadaşlar. Niye öyle anlamadım. Arkadaşlar. Umut yani efsane. Başka arkadaşlar neler var? Şunu bir şöyle yap. Şöyle silelim. Oo arkadaşlar bitirdik biz bunları. Ben kendim bakarken daha uzun daha önce bitirmiştim bakın. Yok daha sonra pardon daha sonra bitirmiştim. Arkadaşlar bu şey arkadaşlar durun neymiş adı? Anlat.
Is Mantis arkadaşlar. İşte o sakinleştirici herhalde arkadaşlar. Şu an bu var. Bu da ta, e, hani Thanos'un kızı var ya arkadaşlar, işte onun böyle mavi hali. Şu an bu Kaptan Marvel. Bir de bu kırmızı kafa arkadaşlar. Ee, Kaptan Amerika'daki arkadaşlar karakter. Ee, Peter'ın arkadaşlar annesinin babasının beynini çalıyordu arkadaşlar. Bir dakika. E, sarmış. Dur bir dakika. Thanos'un kızın normal hali vardı. Durun. Şu değil mi? Evet. Bir dakika. Ben oyundan çıktım arkadaşlar. Neyse zaten kısa. Bekleyelim. Hadi. Hadi. Tamam arkadaşlar. Adı neymiş? Huru U S U S U. Hurut ne? He, Burut Sus Suru Rus yok. Bu Urut Su S U S U. Burutsus mu? O ne ya? Abi hiçbir şey anlamadım ben. Nasıl tamam. Bakın işte Thanos'un normal kızı. Bakarım. Adı. Adı. He, bu diğeriymiş. Bakın bu diğeriymiş. Sadece bu arkadaşlar. Bunun zırhsız hali de böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size taşları göstereyim. Filmdeki taşlar arkadaşlar. Hani filmde taşlar vardı ya arkadaşlar. Thanos, durun bir dakika. En baştan alayım ben hepsini. Durun bir dakika arkadaşlar. Yanlış saymış olabilirim çünkü. O yüzden en baştan alacağım. Durun bir dakika. Şunların hepsini silerim. Arkadaşlar kırmızı taş, turuncu taş, sarı taş, yeşil taş. Sonra durun bir dakika, isimle, e, isimlerine bakalım. İlk taşımız gerçek tası. Arkadaşlar gerçek tası.
Sonra Sword Stone öyle bir şey arkadaşlar. Mintas arkadaşlar. Sonra Time Sone arkadaşlar. Sonra uzay tası ve arkadaşlar Power Stone. Arkadaşlar şimdi sonsuzluk eldiveni bir ararım. Sonsuzluk eldiveni şuraya koyarım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sonra arkadaşlar şu güçleri ararım. Güç de var burada çünkü arkadaşlar. Sonra da su gücü ararım arkadaşlar. Bakarım. Aha! Arkadaşlar hayatta kalmaya geçtim. Ana bana bir şey yürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Ah. O, abi bu neydi? Herkes şu an eşyalarım. Arkadaşlar ne oldu az önce? Az önce ah. Sonsuzluk eldiveni. Ah. Arkadaşlar bir şey oldu. Tüm insanları biz yok mu? Yo, herkes yaşıyor. Nerede o zaman? Durun bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar niye sonsuzluk dayağı dayağı yazıyor arkadaşlar? Niye öyle? Anlamadım. Arkadaşlar onu ben bir tekrar alacağım. Çalışacak mı? Şunu şuraya koyarım. Şunu ararım. Oluyor. Allah tekrar ölüyor. Öyle bir şey. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne yapar ne? Sonsuz şey yok. Arkadaşlar ne oluyor? Bulut.
Durun. Buranma T V zehirli. Arkadaşlar az önce ne oldu bize yine? Arkadaşlar burada bizi küçültüyor. Bildiğiniz böyle küçültüyor bizi. Bir dakika. Bizim şu pelerin gitmiş mi? Ha, gitmiş. Arkadaşlar ama bu buz oran ne yapıyor? Ben onu anlamadım. Sonsuzluk eden bizde. Tamam mı? Ama bu hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar. Şimdi su yok ediciyi tekrar alalım be. Yok edici. Allah, yok ediciyi aramadım. Arkadaşlar şu an oyun fena kasıyor. Fena, çok fena kasıyor arkadaşlar. Sesim belki kesilebilir arkadaşlar. Oyun kasmasından dolayı. Neyse arkadaşlar şimdi devam edelim. Bu buz şey arkadaşlar ne yapıyor? Herhalde oyun kasmıyor da kasıyor gibi geldi bana arkadaşlar. Şimdi bu buz ne yapıyor? Buz bir şey arkadaşlar. Gro bir şey yapıyor burada. Arkadaşlar böyle küçültüp hızlandırıyor arkadaşlar. Zaten az önce gördünüz de. Aha! Sonsuzluk edeni kumun içine kaçtı. Abi ben yok artık ya. Arkadaşlar bu bizi game mode yok, game mode öldürmüyor. O kadar da değil de. Lan bu çok güçlü bir şey. Arkadaşlar yünüm bir sastım ya arkadaşlar. Neymiş böyle ya? Allah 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 dostlar. Ama arkadaşlar mod bayağı güzel aslında. Güzel, sevdim. Arkadaşlar bir de Nether'a gidelim bir isterseniz. Nether nasıl olmuş ona bakalım. İsterseniz ona da bakabiliriz. İnsanla oyun ka Heh, burada kasmıyor. Sonra arkadaşlar Nether portalını yaparım. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi ne Nether'ı değişti mi ona bakacağız. Ben de hiç kesin görmedim. Modda. Ama arkadaşlar Nether haritası yok mu? Vallahi değişmiş bakın. Nether değişti. Ente benziyor. Baksanıza. Bakın arkadaşlar. Tavana bakıyoruz ya, sanki yere bakıyoruz gibi arkadaşlar burada Nether'da. Ama arkadaşlar yere bakmıyoruz. Durun. Portal. Orada mı? Yok.